Geçen gün derste bir öğrencim akan bir musluk görürsem kapatırım demeye çalışırken çok zorlandı. Şimdi İngilizce'de bu akan musluk, koşan bir adam, yani buradaki an ve an eklerini İngilizce'de nasıl veririz, ona odaklanacağız. Arkadaşlar, bu eki noun artı verb ing ile, yani isimden sonra verb ing ile veriyoruz. Mesela if I see a tap running, I turn it off. Yani oradaki musluk tap'ten sonra a tap running, yani akan bir musluk oluyor. Ya da I saw a man running dediğimde de a man running de koşan bir adam. Yani bu cümlede de koşan bir adam gördüm demiş oluyoruz. Bir örnek daha yapalım. Bankada çalışan bir adamla tanıştı. She met a guy working in a bank. Şu notu unutmayalım. Sadece isimden sonra verb ing gelirse an ve an oluyor. Ancak bir fiilden sonra ya da özne olarak ing kullandığımızda, mesela running is fun, yani koş, koşmak eğlencelidir ya da I enjoy running, koşmaktan keyif alırım olduğunda da isimleştirmiş oluyoruz. Faydalı bulduysan kaydetmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarını paylaşmayı unutma.